Şanlıurfa'nın e, güzide festivallerinden bir tanesindeyiz. Dördüncü Göbeklitepe e, Film Festivali. E, Göbeklitepe Kültür ve Sanat Derneği İşbirliği ile Büyükşehir Belediye'mizin e, ev sahipliğinde gerçekleşen bu festivalde hem uluslararası hem de ulusal hem de yerel, e, şu an Şanlıurfa'da çekimleri gerçekleştiren dizi ve filmlerdeki oyuncularımızın da yer aldığı dört gün sürecek e, uluslararası bir festivale ev sahipliği yapıyoruz. Ev sahipliği yaptığımız mekan da yine tarihi bir mekan. E, Vali Kemalettin Gazezoğlu e, Kültür Merkezi, aynı zamanda Reji Kilisesi olarak bilinen mekandayız. E, bu tarihi atmosferde gerçekleşecek bu festivale tüm halkımızı davet ediyoruz.
Ve bu festival var olması için desteklerini bizden esirgemeyen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Başkan Mehmet Kasım Gülpınar ve tüm destekçilerimize güçlü katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sinema bizi birbirimize yaklaştıran, hikayelerimizi ortaklaştıran bir köprü aslında. Bu dört gün boyunca o köprünün üzerinde birlikte yürüyecek, paylaşacak ve birlikte ilham alacağız.
Kurum amirlerim, sevgili misafirler, hepiniz dördüncü Uluslararası Göbeklitepe e, Film Festivali'ne hoş geldiniz. E, son yıllarda e, farkındaysanız Şanlıurfa'nın artık bu e, bir plato, film platosu, film platosu olması gerçeğiyle çok daha yüz yüzeyiz. E, son bir buçuk yıl içerisinde birçok dizi ve film çekimi e, Şanlıurfa'nın tarihi sokaklarında e, gerçekleşti. E, bugün de hatta aramızda kıymetli oyuncularımız da varlar. E, ben e, öncelikle Göbeklitepe Kültür ve Sanat Derneği e, Üyelerine çok teşekkür ederim. Biz geçen yıl üçüncü Göbeklitepe Film Festivali bittikten sonra bir yıl boyunca hummalı şekilde yaptıkları çalışmalar, Büyükşehir Belediye'mizin, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'ın desteğiyle beraber verdiğimiz destekle bugün burada, bu tarihi mekanda tekrar bir aradayız. E, temennimiz bu festivalin e, süre, sürdürülebilirliğini sağlamak ve yıllar boyunca artık Şanlıurfa'da Kasım ayı denildiği zaman Reji'de bir film festivali var. İnsanlar bunun için özellikle Şanlıurfa'ya gelsin ve festival turizmini canlandıralım. Emeği geçen tüm e, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Teşekkürler.
Riskinden falan bahsediyor. Beni tabii beni tedirgin etti. Dedim senin bir an önce sığınma evine girmen lazım. Elinde koymuş gibi bulunacak bir yerde kalıyorsun. Bir an önce hazırlan dedim.
Müthiş bir kabusun içine düşmüş gibiydim. Ama orada böyle küçücük bir birini gördüm. Küt saçlı böyle pıtır pıtır dolanıyor falan.
Artık yeter deme, eyleme geçme ve bununla ilgili bir adalet mücadelesi başlatma duygusu var. Bunun için defalarca polise gidiyor. Polis daha küçüksün, anneni getir diyor. Anne zaten onun tarafını tutmadığı için e, sürekli duvara çarpıyor. Birkaç